Evet arkadaşlar, şimdi Kuyruksuz da bahçemizdeki kedileri ziyaret etmeye gidiyoruz. Ele alıştırma eğitimlerini tamamladım. Kesinlikle elimden kaçmayan bir kuş. Gel bakalım gel. Beraber bahçedeki kedileri ziyarete gidiyoruz. Bakalım buranın ağası kim, gösterelim onlara. İlk kedi burada. <laughs> Diğer kediler neredeymiş bakalım bir. Gel, arkadaş getirdim size, gelin. <laughs> Hepsi korkuyor kuşta. Neyse, birazcık bahçeyle dolaşalım. Tamamen ele alışık bir kuş. Değil mi? Kuyruksuz. Gel bak şuradaki kargalara bakalım seninle. Beraber bakkala da gidiyoruz. Fırına ekmek almaya da gidiyoruz. Değil mi güzel kuşum? Hatta seninle birazcık motosiklet mi binsek? Evet. Motosikletle gezmeyi de çok seviyor ama hava soğuk olduğu için. Gel. Bu benim kuşum. Bu bizim kedimiz. Bahçemizdeki kedi.
Gel gel. Birazcık motosiklete binelim. Ee, senin yerin yerini şu anda yapmadım ama. Hatta gel beraber markete doğru da gidelim bakalım. Bu şekilde ele nasıl alıştırdığımda bir tane videoyla göstereceğim.
Abi o nasıl kaçmıyor ya?
<laughs> Kaçmıyor, gel al eline.
Yok abi ben korkarım. Vallahi korkarım.
Şeyden mi korkuyorsun? Kuştan mı?
Hayvanlardan korkarım öyle şeyler.
Öyle mi? Bunu elimize alıştırdık. Şurada bak kedi arkadaşı var. Ona bir şeyler almaya gidiyoruz.
Kedi saldırmıyor mu?
<laughs> Saldırmaz ona. <laughs> Hadi görüşürüz kardeşim.
O kadar da değil vallahi.
<laughs> Görüşürüz abi. Beraber gel. Tolga abi.
Efendim abi.
Bu arkadaşı yiyecek ne var?
Arkadaşlar yiyecek ne var?
Ne alabiliriz buna? İlla beni markete götür, markete götür dedi. <laughs> Kuş yemimiz yok mu abi?
Ki
E o zaman biz gidiyoruz abi ya. <laughs> Bizim işimiz yaramaz. Kolay gelsin Tolga abi.
sonra
Evet. Burada kuş yemi yokmuş. Abi burası açılmıyor değil mi? Açılır. Çok teşekkür ederim Tolga abi. Uğraştırıyorum, kusura bakma. Eyvallah abi. Gel bakalım. Kuş yemi yokmuş markette. Kuş yemi yoksa o zaman biz de sana senin yanına geleceğim. Bir... Biraz motosiklete binelim. Geç bakayım buraya kuşum. Geç. Geç. Evet.
Bugün kullanamayacağız maalesef motosiklet. Hava çok kapalı. Rüzgar çarpar diye bugün motosiklet tutkumuzdan maalesef vazgeçmek zorunda kalacağız. Gel bakalım, gidelim hadi. Gidelim hadi. Burada kedimiz. Sana alacağım birazdan. Tamam. Hadi arkadaşın selam ver. Tamam. Şimdi aynı baban gibisin. Aa, zile basmadan kapımız açıldı. Bakkala gittik de kuş, kuş yemi yokmuş. Evet.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şimdi yuvamıza geri dönelim. Maalesef kuş yemi yok burada. Hava soğuk olduğu için de motosiklete binemedik. Geç bakalım. Bir dahakinde asıl eğitimi, eğitim, en güzel eğitimlerden birini bu arkadaşa verdim. Onunla beraber gideceğiz. Ne oldu bakalım? Kızdın mı sensiz gittim diye? Onsuz gittik diye birazcık kızgın. Normalde benim on yaşındaki kuşum bu. Gel oraya gel. <laughs> Gel. Gel. <laughs> Evet, videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Yine alışverişe gittiğimizde Ha, bir dakika, biz şeyi unutmuşuz. Normalde bunun alışveriş arabası var. Biz bu arabayla giderdik. Bir dahakinde market alışverişimize giderken bir video daha çekeceğiz. Bu şeyi çok seviyor bunda. Böyle mesela sürüyorsunuz. Babası da ona ittiriyor. Hop. Şimdilik videomuzu burada sonlandıralım.